Ragunna'da herkes onu bir kahraman olarak anıyor. Cartethyia, namı diğer Fleurdelys. Peki sana Cartethyia'yı Leviathan'ın yarattığı bir kukla olduğunu söylesem? Bu videoda sadece Cartethyia'nın hikayesini değil, Leviathan'ın ve Ragunna'nın karanlık sırrını anlatacağım. Hazırsanız iyi seyirler.
Come to me, mighty God Killer.
Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videoları daha çok istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Yükseliş ve Öncesi. Her şey gökyüzü tanrısı Imperator ile denizlerin efendisi Leviathan'ın savaşıyla başladı. Bu ikisinin kapışması öyle büyüktü ki dünya fiziksel olarak çöktü. Imperator, ikinci Napoli'ye Triven kılıcını ve feneri vererek kendini feda etti. Ama Leviathan bu özveriden beslendi. Onun özünü çalıp kendiyle birleştirdi. Peki ya sonuç ne oldu? Pegasus formundaki Imperator artık bir deniz yaratığına, bir canavara dönüşmüştü. Bu dönemde Leviathan, Physalia ailesini ve Order of the Deep'in inançlarını sinsi bir ruhsal salgınla yozlaştırarak Ragunna'yı ele geçirmişti. Order of the Deep, Imperator ve Leviathan melezini Ragunna'yı koruyan Imperator olarak tanıtmasından sonra halk bu varlığa minnetlerini göstermek amacıyla Order of the Deep tarafından kurulan karnavalda en iyi gösterilerini yaptı ve en yetenekli sanatçıyı seçerek Imperator'ın lütfunu almaya amaçlamışlardı. Bu ödül ise bir tür kutsal bakire seçmeleriydi. İlk bölümlerde anlattığım defne tacı hatırlıyorsunuz değil mi? Eğer hatırlamıyorsanız çıkan kartlarda bu videoya ulaşabilirsiniz. Bu törenler, kutlamalar aslında Leviathan'ın kendi bir maşa aramak için Order of the Deep'e verdiği emirlerdi. Ragunna'nın düşüşü. Bozulma Ragunna'ya kadar sarktı. İnsanlar hala Imperator'a taptıklarını sanıyorlardı. Ama taptıkları şey artık Leviathan'ın melez formuydu. Order of the Deep, Physalia ailesi, Kutsal Bakire kültürü. Hepsi Leviathan'ın yönlendirdiği büyük bir ruhsal enfeksiyon parçasıydı. Karnavalda maskeli törenler yapılıyor, sanatçılar yarışıyordu. Ama aslında hepsi bir illüzyondu derken sahneye bir köylü kızı çıktı. Cartethyia, sahne adıyla Fleurdelys. Ragunna'daki bir festivalde şarap içip dans edince halk coştu. İşte yeni bakiremiz bu dediler. Order of the Deep onu kutsal bakire ilan etti. Bu gelenek seçilen kişiyi Leviathan ile rezonans bağı kurmasını sağlıyordu. Seçilen kişinin haberi bile olmadan. Yıllar geçti, geçen yıllar boyunca insanlar da ona taptı. Ta ki yirmi yıl önceki kara akıntıya kadar. Leviathan, Cartethyia'yı halkın sevgisiyle besleyip tıpkı bir alet kullanırmışçasına Cartethyia'nın bile haberi veya isteği bile olmadan ikinci kara akıntıyı onunla başlatmış. Yani Cartethyia istese de istemese de felaketin tetikleyicisi olmuştu. Cartethyia bu felaketi durdurmak ve Ragunna'yı kurtarabilmek için bedenini feda etti. Ve sonra geri döndü. Nasıl mı? Leviathan'ın içinde kalan Imperator'ın kalıntısı Cartethyia için bir kez daha kendini feda etmişti. Sadece bu kadarla kalmıyor tabii ki. Gelin biraz daha detaylı inceleyelim. Cartethyia kendini feda etmemişti. Kendi canını Imperator'a teslim etmişti.
Cartethyia'nın sayesinde kısa bir süreliğine eski gücüne tekrar kavuşan Imperator, karanlık akıntıyı Avinolyum'a mühürledi. Daha sonra Cartethyia'yı tekrar diriltti. Daha doğrusu Cartethyia başka biri olarak tekrar dünyaya gelmişti. İki ayrı bilinç olarak. İlk bölümde uzun bir süre sessiz kalmıştı demiştim Imperator için. Sebebi buymuş demek. Aslında sessiz kalmamış. Leviathan'ın içerisindeki zihni de kaybolmuştu. Fakat bu sırların altında bizler onu sessiz kaldığını veya sesini çıkartamadığını sanmışız. Cartethyia'nın direnişi. İkinci kara akıntının hemen ardından Cartethyia'nın azimle Leviathan'a karşı savaştığı ortaya çıkmıştı. Ruhundaki kırılmaya rağmen insanlığı korumak için Imperator Leviathan hibritine karşı mücadele etmiş. Halk bu felaketin ondan kaynaklandığını veya onun yaptığını düşünmüştü. Aslında Order of the Deep halkın bunları düşünmesine sebep olmuştu. Primus Ferinko halkı kandırmak için Cartethyia aslında hiç kutsal bakire olmadı, Threnodian'ın gizli rezonatörü olduğundan kutsal bakire olamadığını söylemişti. Cartethyia'nın aslında hep insanlığın savunucusu olduğunu kanıtlayan Rover'a karşı Primus Ferinko Cartethyia'yı Leviathan'ın oyununa gelmiş bir piyon olarak nitelendirmişti. Yine de kendi yalanlarını ve örgüt sırlarını halka açıklamadı. Cartethya ise bu dönemde kimliğini unutmuş, kendi rezonans gücünün kaynağını bile bilmiyordu. Ona göre tüm bunlar insanlığa hizmet etmenin bir yoluydu. Örneğin Cartethyia'nın kendisi Leviathan'ı sahte sentinel olarak anmıştı. Melez Sentinel'in yok oluşunun ardından Cartethyia bilincini ikiye ayırmıştı. Bir bilinci halen halk için direnen, savaşan Cartethyia iken diğer bilinci Fleurdelys olarak bildiğimiz bilinciydi. Bu ikinci bilinç ise tamamen Leviathan'ın bilincini taşıyordu. Son görev. Cartethyia Rover'a son görevini vermişti. Rover'ın rezonanslar üzerindeki yeteneğiyle Threnodian artıklarından oluşan Fleurdelys'in içinde olan kendi bilinciyle birleşmek istediğini söyledi. Bu sayede aynı bedenin içinde bütün olan tam benlikten farklı olan bütün benlikler yok olacaktı. Yani Leviathan'a dair ne varsa yok edecekti. Yani aynı Imperator'ın yapmaya çalıştığı gibi. Böylece Leviathan'ın hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak sonu gelecekti. Fleurdelys'e bağlanan parazit tamamen imha edilecekti. Cartethyia bu eylem için kendi hayatını bir kez daha sömürülmesini bile göze almıştı. Rover ile birlikte zor da olsa bu görevi başarıyla tamamlamışlardı. Bu videonun diğerinden daha kısa olacağını düşünmemiştim. Kim bilir belki bu hikaye bile henüz bitmemiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.